Parktan sonra oradan devam.
Erken su patlağı geçen yıldan beri bırakıyor. Yazın kısmı yani sadece yazın kısmı. Şurada
Yani onlar da şey büyük yani. Bu
Kolay gelsin.
Bugün de meclis üyesi arkadaşlarımız ve yine çalışma arkadaşlarımız, başkan yardımcım, teknik arkadaşlar, fen işleri müdürümüzle birlikte merkez mahallemizdeki çalışma alanları, gerek yeni açılan yollar, gerekse yapılan kaldırımlar, yeni park çalışmalarımız ve birçok, yani Atakent Mahallesi'ni gezdik, Narlıkuyu Mahallesi'ni gezdik. Ekip son sürat bir şekilde çalışıyor. Bizler doğru zamanda, mevsim güzel olduğunda planlı ve programlı bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Çünkü Karaköprü yepyeni bir şehir. Karaköprü'de dağ, tarla, taş şehre dönüyor. Dolayısıyla ekip süratli bir şekilde çalışıyor, yetişmeye çalışıyor. Vatandaşımızın, insanlarımızın mağdur olmaması için tüm hassasiyetleri gösteriyorlar. Ben kendilerine teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum. İnşallah biz Yeni bir sezon açılıyor. Yeni bir çalışma sezonu. Baharla birlikte ve yazla birlikte Karaköprümüzün tüm mahallelerin ihtiyaçlarını ortadan kaldıracağız. Büyükşehir Belediyesi ile de biz ortak bir çalışma anlayışını güdüyoruz. Kendilerinde programları var. Önümüzdeki hafta inşallah birlikte toplantı yapacağız. Koordineli bir şekilde yeni gelişen, Şanlıurfa'nın yeni yüzü olan, gerçekten kentleşme anlamda Şanlıurfa'mıza katma değer veren Karaköprü ilçemizin sorunlarından çekinmiyoruz, korkmuyoruz. Yeni yollarından korkmuyoruz, altyapısından korkmuyoruz, dağlık yapısından korkmuyoruz. Ekip buna inanmış durumda. İnşallah bunları güzel bir şekilde kentleşmeye ve şehirleşmeye döndüreceğiz. Emeği geçen tekrar tüm arkadaşları kutluyorum, tebrik ediyorum.